puslu havada Toplandı Ankara'da Giden heybetli çınar Milyon varsa arkada Yandı yürekler yandı Yankaylar sönmez Yandı yürekler yandı Yan ya, karabiber sönmez Milyonlar, Milyonlar hep bir ağızdan, ağızdan. Diyor başbuğlar ölmez Milyonlar hep bir ağızdan Diyor başbuğlar ölmez Başbuğlar ölmez Başbuğlar ölmez Başbuğlar ölmez, başbular ölmez. Baş bular ölmez. Çağır kardeş. <laughs>